Hakiki ve hükmü pislikten hangisi önceliklidir? Yani namaz kılacak olan kişi yanındaki suyla üzerindeki necaseti giderecek olursa bu durumda abdest alamayacak. Diğer suyu, abdest alacak suyu kalmayacak. Şayet abdest alırsa <coughs> üzerindeki necaseti gideremeyecek. Hangisini tercih etmelidir diye sormuş.
Tabii bu anladığımız kadarıyla farazi bir soru.
Hı hı.
Muhtemelen fıkıhla iştigal eden veyahut da ilmihal okuyan kardeşlerimizin kendince okuduklarından bir işgal olarak kafalarında oluşan bir sual.
Evet.
Tabii bunu yine teknik olarak cevap vermemiz gerekirse şöyle bir kuraldan bahsedin Hanefi mezhebine göre. Bir insan iki zararlı olan bir şey noktasında mecbur kalsa, yani iki şıkkınız var, üçüncü şık yok ve ikisi de kötü, ikisi de şer. Böylesi bir durumda bu kişi neyi tercih etme durumunda olacak? Böylesi bir durumda bu kimse hangisinin zararı daha ehven ise, hangisinin şerri daha az ise onu tercih etme durumundadır. Her ikisi de zarardır ama her ikisi de zarardan en ehven olanını tercih etme durumu söz konusudur.
Evet.
Çünkü bir üçüncü yol yoktur.
Yok.
Şimdi bu minvalde baktığımız zaman kitaplarımızda özellikle ibadet bahsinde şöyle örneklendirmelerden bahsedilir. Namaz kılacak olan bir kimsenin necasetten taharet dediğimiz, yani vücudunda, namaz kılacağı mekanda veyahut da elbisesinde bir necaset varsa, namaza mani miktarda bir necaset varsa bunu temizlemesi namazın şartlarındandır. Aksi takdirde bu namaza halel gelir. Tıpkı abdest nasıl bir şart ise bu necasetten taharet de böylesi bir şarttır. Bunu temizlemesi gerekiyor. Ancak şöyle bir durum olsa kişi o necaseti temizleyebilmesi için avret mahallini açması gerekiyor. Avret mahallini açacağı bir tenha yerde bulma imkanı yok. Yani öyle bir yer ki farazi olarak orada başka insanlar da bulunuyor. Bu kimse necaset mahallini temizlemesi gerekiyor. Çünkü orada bir necaset bulaşığı var. Ama onu temizlemesi de başkalarının avret mahallini görmesine sebebiyet verecek. Böylesi bir durumda bu insan necasetli bir şekilde namazını kılsın mı? Yoksa namaz ne olursa olsun temiz olarak kılması gerekir diyerek yabancılar da yok, kaza değil, yabancılar da görecek olursa da ben avret mahallimi açayım diyebilir mi?
Kazaya mı kalsın? Ha.
Yani iki zarar söz konusu.
Hmm. Anladım.
Kazaya bırakması değil, yani ya namazı o halde kılacak veyahut da avret mahallini temizleyecek, kim görürse görsün diyecek.
Temizleyecek, öyle kıl.
Başka üçüncü bir şık yok.
Yok.
Der ki kitaplarımızda Normalde kişinin necasetli bir şekilde namaz kılması zarardır. Ama avret mahallini yabancı birinin görmesi daha büyük bir zarardır. Daha büyük bir zararı def edebilme adına ehven olan zarar üstlenebilir. O kimse o haliyle, yani üzerinde necaset bulunduğu halde namazını kılacaktır. Ve daha sonradan kaza etmesine de gerek yoktur. Aynı bu minvalde yine soruyla alakalı ki İmdadül Fettah isimli eserde bunun örnekleri var. İnsanın elinde bir su olsa bir miktar, o su ya abdest almasına veyahut da üzerindeki necaseti gidermesine, başka bir alternatifi yok. Yani bir kullanımlık bir su, onunla ya abdestini alacaktır. Tabi abdest derken abdestin sünnetlerini ve müstahaplarını uygulayarak şeklinde algılamayalım. Abdestin farzlarını almaya yeterli imkan verecek kadar bir su. Veyahut da o suyla necaseti izale edecek. Böylesi bir durumda bu insan abdesti mi tercih etsin yoksa tahareti, yani necasetin temizliğini mi tercih etsin? Burada da deniyor ki insanın üzerinde necaset varken necasetli bir şekilde namaz kılmasına normal şartlarda bir ruhsat yoktur. Ama suyu kullanma imkanının bulunmadığı veya suyun bulunmaması durumunda onun yerine halef olan teyemmüm vardır.
Hı hı.
Dolayısıyla abdestsizlik necasetliliğe nispetle bir nebze daha ehvendir. Aslında abdestsizlik olayı yok burada. Çünkü onun halefi vardır. Peki ne yapacaktır bu insan? O suyla necaseti izale edecek, o suyu kullanacak ve suyu tükettikten sonra, kullanmış olduktan sonra artık namaz kılması gerekiyor.
Hı hı.
Namaz kılacak olan bir kimse de suyu bulamasa ne yapacak? Ayet-i kerimenin ifadesi doğrultusunda teyemmüm edecektir.
Hı
Dolayısıyla teyemmüm eder, namazını bu şekilde kılacaktır. Çünkü abdestin bir halefi vardır ama necasetin izalesi noktasında bir halef söz konusu olmadığı için o biraz önceki örnekte daha galiz olarak değerlendirileceği için deniyor ki necaseti temizler, teyemmüm alır ve o şekilde namazını da kılar.
hı.
Kardeşimize vereceğimiz cevap da bu şekilde olacaktır.
Evet. Şimdi hocam.